Nevşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi için büyük adım atıldı. AK Parti Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan, Nevşehir Devlet Hastanesi'nin ikinci basamaktan üçüncü basamağa çıkarılıp Eğitim ve Araştırma Hastanesi olması sürecinde ilk adım attıklarının müjdesini verdi. Vekil Çalışkan konu hakkında şunları söyledi. Nevşehir Devlet Hastanemizin ikinci basamaktan üçüncü basamağa çıkarılıp Eğitim ve Araştırma Hastanesi olması sürecinde ilk adımı attık. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü değerli hocam Profesör Doktor Kemalettin Aydın'ı, Nevşehir İl Sağlık Müdürümüz Rahim Ünlübay ve Nevşehir Devlet Hastanesi Başhekimimiz Macit Yalçın ile beraber ziyaret ederek afilyasyon süreci üzerinde istişarelerde bulunduk. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum dedi.